Sonradan Müslüman olan bir kimse önceki yapmadığı ibadetlerden sorumlu mudur? Değildir. Değildir. Dahası var. Mesela bir kimse en büyük günah nedir? Şirk günahıdır, değil mi? Şirkten tevbe etti. Tevbe edince şeyde yirmi beşinci surenin son sayfası, kaçıncı sayfa? üç yüz altmış beşinci sayfayı açın. Bakın burada Müslümanları anlatırken Allahü Teala diyor ki: وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'la birlikte bir başka tanrıyı çağırmaz, ona yalvarmazlar. Yani müşrik olmazlar. En büyük günah şirk mi? Sonra zina et, adam öldürmezler. Allah'ın dokunulmaz kıldığı canı öldürmezler ve zina etmezler diyor. Üç tane. Kim bunu yaparsa günah, günaha girmiş olur. Ona kıyamet günü azabı katlanır ve cehennemde alçaltılmış olarak ebediyen kalır. Peki illa men tâbe, ama kim tevbe ederse. Şimdi bu kafir kişi tevbe etti. Soruda. Ömrünün kırk senesi küfürle geçmiş, kafirlikle geçmiş. Ve amene ve inanır. Ve amile salihan ve iyi işler yapmaya başlar artık iyi, iyi adam olursa. Ve amile amelen salihan, iyi işler yaparsa. Fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allahü Teala onun günahlarını sevaba çevirir. Onu kırk yıl sanki Müslümanca yaşamış gibi sevaba çevirir. O zaman Müslümandan daha karlı çıkar diyemezsiniz. Çünkü o, o birebir sevap alır. Müslüman en az bire on sevap almıştır. Onunkisi kırk yıllıksa Müslümanın dört yüz yıllık sevabı vardır en az. En az. Daha fazlası da vardır da en az öyledir. Ama o da geçmişse ibadetlerde mesuliyeti bırak, günahları bile sevaba dönüyor. Allah'ın büyük bir ikramı değil mi bu? Aynı şey zinadan vazgeçen için de söz konusu, aynı şey adam öldürüp de kendini düzelten için de söz konusu.